Evet, hepimize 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 selamlar sevgiler arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars videomuza hoş geldiniz. Evet, Serkan ee, var bugün yanımda. Serkan abinizi biliyorsunuz zaten. Yani şuradan bir yerden bir e, soru işaretine bir yerine basarsınız. Yani kanalına abone olun mutlaka. Serkan hoş geldin.
Hoş bulduk abi, merhaba.
Şimdi arkadaşlar bugünkü içeriğimiz e, Serkan'la beraber bir vs bir atıyoruz. Umarım videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Serkan abinizin kanalında daha fazla kısmında olacak. Oraya da abone olun. Benim tek kardeşim yani. Serkan'a destek komple veriyoruz. O da bize veriyor.
Eyvallah abi.
E haydi bakalım Serkan, iddialı mıyız? Ne oynuyoruz?
Abi bir vs bir Primo. Benim yayınlarımda yaptığım şey sürekli.
Bende El Brown var. Olur değil mi? O da El Pirimo. Tamam. El Brown var.
Tamam. Ee, şey yani.
Olur herhalde. He.
Olur abi olur.
Tamam.
Yakın dövüşçü El Primo işte.
Tamam. Ene ağız burun.
Ağız burun girişeceğiz.
Tamam, direkt dalıyoruz yani birbirimize.
<laughs> Aynen.
Tamam. Tamam hadi gel. <laughs> Hadi gel.
Tamam.
Senin ağzın burnunu bir kırayım. <laughs>
Aynen. Yani ağız burun dalacağız abi. Hadi bakalım.
Senin ağzın burnunu kıracağım. Gel buraya postacı.
Hadi bakalım. Beş bastım geldim bak. Kaslarımı gösteriyorum şu anda.
<laughs> Serko uç bakayım oradan havaya. Uçuyoruz mu?
Beş bastım geldim bak. Havada vuracağım şunu yumruğu gel. Ulan senin kafan gel gel nasıl?
Allah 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 Allah. Ama benim kafa kocaman oldu oğlum. Evet Serko Serko Serko. <laughs> Bir sıfır.
Eyvah ilk, ilk ölüşü ben yaptım ya.
Evet, iki iki bir. Serko
İlk ölüşü ben hemen atlıyorum abi, hemen atlıyorum. Gel gel bakalım gel, gel, gel.
Serko çok ayıp. Niye atlıyorsun abi?
Abi bandaj sar kafana, bandaj sar kafana.
Abi atlama. Serko!
Çok, çok vurdum. Abi nasıl oluyor ya?
<laughs>
Nasıl oluyor ya?
Çok güzel öldün ya.
Bekliyor, çok çekişmeli. Çok çekişmeli. Gel. Gel abi sen şimdiden şişmiş kafan zaten senin. Ben de şişeyim bir yere şöyle.
Benim kafa şişti.
<laughs>
Ay bir daha vurma. Hop, ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
Ah be. Geri panda attırdım ama olmadı.
Serko şimdi canım az, ben kaçayım mı devam mı edeyim?
Geri, bir dakika. <laughs> Geliyor abi, kaçma kaçma.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Hemen bu aksesuar neydi lan?
Kaçmak, kaçmak yok.
Al sana o zaman.
Işık.
Al sana o zaman.
Aa sen havadan şey atıyorsun.
Atmam mı?
Abi, şey, neydi?
<laughs> Atmıyoruz mu? Yasak mı?
Yok yasak değil.
Tamam.
<laughs> Ama sen, <laughs> hayır havan topun falan var senin ya.
Atmıyorum o zaman bile.
Ben sadece ben yazık ben seni, ben seni geri fırlatıyorum sadece.
Atayım mı atmayayım mı? <laughs> Karar ver.
Yazık bana. <laughs> Adam havan topu atıyor bana. Hop gel buraya.
Gel buraya gel gel. Öldüm öldüm öldüm.
Aa, aa, helal bana.
Sen de öldün. Öl.
Dokuz, hayır ölmedim.
Ölmedi ya.
E, kaslarımı gösteriyorum bakın.
Gel kaslarına bir bakayım senin gel.
Oo.
Serko bir dakika, kasların çokmuş senin, dur. Al bakayım şunu.
Geri, geri, ah.
Ha, kafaya kafaya.
Canım, canım tam dolmamıştı.
<laughs> Gel kardeş buraya gel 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 gel.
Bir zıplayış daha yaptım. Aa, bir aparkat ver. Ağzına vur ağzına. Ben de sana vurdum.
Al sana al sana.
Gel.
Sen bana vur ben de sana vurayım birazcık. Aa sen beni geri atıyorsun, ben de seni Aa meteor atarım üstüne. Gel bakayım.
Abi senin kafa büyük olduğu için daha güçlü vuruyorsun ya.
Be <laughs> Serko gelme, ben yeniyorum gel.
Gel gücü kafadan alıyor galiba. Gel, gel bak gel. Gel havasının gitmesi lazım. Gel. Aa.
<laughs>
Hadi be. <laughs> Hadi be.
Muhteşemdi ya. on altıya sekiz ilk maçımı yendim.
Hadi be. Hadi be.
<laughs>
Hadi be. Havada bitti.
Havada mı bitti?
Eyvah. Vallahi havada bitti abi.
Gençler, e, yayında takıntı olabilir birazcık benim ama ah be, fotoğrafımı çekemedim. Neyse, hangi harita ne oynuyoruz?
Abi e, haritayı sen seç. Ben çünkü genelde hep Mor Cennet'te atıyorum bir vs bir.
Öyle mi?
Farklı bir şey olur. Edgar da oynayabiliriz bir vs bir, evet.
Tamam, Edgar. Oo, benim en sevdiğim, tamam.
Ama haritayı, haritayı sen seç.
Tamam, fark etmez. Edgar'la oynayalım. Devam edelim o zaman.
Evet. Ed, Edgar bir vs bir. Ee, şey daha sonra harita değiştirebilirsin.
O da
Sen bilirsin. Farklı şampiyon da yapabilirsin.
Tamam. Şimdi biz Eymen'le tüy alışveriş yapıyoruz.
Ne?
Tamam, Edgar'ı aldık, başlıyoruz. Gençler, videoda olduğum için biraz şey yapabilir, sıkıntı yapabilir. Serkan abinizden de izleyebilirsiniz bu arada.
Hop.
gördün mü, o daha güçlü.
Aa, ama abi ya.
Hoppa.
Ama orada bir, bir gariplik var orada. <laughs> Benim can doldurmak yerine yumruk atsaydım öldürmüştüm.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Serkan bir dakika, <laughs> canım dolmadı.
Demek ki, demek ki yumruk atmak daha, daha şeymiş ya.
Hayır, dolsana, dolmuyor benimki.
Evet.
Hayır, bir tane daha, bir tane daha.
Hayır. Aa, çok az canı kalmıştı ya.
Bak o yıldız gücü daha güçlü değil mi?
<laughs> Serkan ya.
Çok az canı kalmıştı. Geldim geldim tamam geldim.
Ne demek ya?
Bu sefer ben aldım ki. Bu sefer ben aldım. Bu sefer ben aldım.
Alamadık.
Ama yemin ediyorum.
Edgar'ı sen mi seçtin?
<laughs> Dur.
Hile, hile mi açtın?
Sen Edgar'ı
Hile, hile kesin hile.
Gel buraya gel. Ölmüyor. Aa! İki yumrukta, iki yumrukta gittim ya. Abi benim canım çok az ya.
E, benim de canım çok az.
Ben mi bastım?
Bir dakika dur. Kaç canım var? Bir dakika dur. üç bin dokuz yüz yirmi üç dur.
Bir dakika. üç bin dokuz yüz yirmi. Abi, bir dakika.
<laughs>
Bahane sunmaya çalışıyorum şurada iki dakika. <laughs> Bahane sundurmuyor.
Bak bak, ben senin Edgar'ı güzel oynarım biliyorsun ya.
Aa. Abi, çok tokatladı ya. Çok tokatladı. Çok tokatladı. Abi Eymen mi oynuyor? Yalan söyleme şimdi ona bak. Bak yayına bakacağım.
Ne Eymen'i ya? <laughs>
Hayır. Ya yumruğumun üstünden nasıl atlayabiliyorsun?
Edgar da mümkün yok.
Bunu ben de yapacağım. Dur. Ben de yapacağım. Abi hiç. Kazanamıyorum.
<laughs>
Abi ben <laughs> demek ki böyleymiş.
E bozuk bu bozuk.
Demek ki böyleymiş.
Sıkıntı yok. Tamam neyse.
Eee, ee, sakin.
Önemli değil, tamam.
Yavaş yavaş sakin.
Ya yayına bakıyordum. Yayınım takılıyor çok.
Burada, burada, ben,
Gel buraya, gel gel gel.
burada ben burada ben varım.
E ben yeniyorum, kaçma gel.
Sakin.
Öldün.
Canım çok azaldı. Abi ya.
Hadi öldün. Hadi bakayım.
Ah be, ah be.
<laughs> Geliyorum geliyorum geliyorum.
Evet, havalara girmiştim güzel. İki kere vurdum diye. on yedi bin kupalı adamı dövdüm diye havalara girmiştim burada. Evet, evet.
Ay, son anda vurdu.
Ah, vurdum. Lan olmadı. <laughs> Ah.
Son anda vurdu.
<laughs>
Son anda vurdun Serkan, hadi bakayım.
Evet abi.
Baba şey yapsana diyor.
Of. Çok dayak yedik ya.
Ee, yani canlı yayından bir kesinti alıyorum. Bilginiz olsun. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Serkan abinizin kanalı da açıklama kısmında var zaten. Bunu sürekli belirtiyorum. Ee, yani Serkan ne oynuyoruz? Ne kaldı geriye?
Ee, abi bir tane şey yapalım ya.
Hı.
Uzak mesafe oynayalım.
Dur bakayım, senin şeyin var mı? Dur bakacağım. Ha, bakamıyorum. Piper'ın var mı?
Piper yok abi ya. Ama onun yerine Rico oynayabiliriz yani.
Piper yok. Hı. Rico. Bakayım savaşçıların. Rico mu? Tamam Rico okey.
Yani Rico versus Rico.
Oynayalım hadi. Ee, Rico hayatımda en sevmediğim karakter ve hiç oynayamadığım bir karakter. Hadi oynayalım bakalım.
Rico mu? Ben ben dün çok oynadım.
Aynen.
Beğendim Rico'yu bayağı ya.
Ben hiç sevmiyorum Rico'yu. Bakalım oynayabilecek miyiz?
<laughs>
Üçüncü V S'ye geçiyoruz arkadaşlar. Serkan abinizi patakladım iki V S'de. Üçüncü V S'ye geçiyoruz.
Bakalım Rico, Cin Rico ile ne yapabileceğiz?
Evet, yıldızı da sana verdim bak, fark ettin mi?
Aa, evet abi fark ettim. bir sıfır öndeyim şu anda. He, en iyisi benim lan bu oyun. <laughs> Benden daha iyi.
Ee.
Bir dakika. Ama sen tutturamıyorsun, ben tutturamıyorum.
<laughs>
Ya olmuyor bu.
Hadi
Abi nasıl
Baba saklan.
bakalım.
ben ateş ediyorum ya. Arkadaşlar burada bir haksızlık var. Abonesi fazla olana oyun bence avantaj sağlıyor. <laughs>
Eee sakin. <laughs>
Hayır. Vicdansızlık bu. Benim toplarım can yakmıyor.
Ben bilmem.
<laughs> Hayır.
<laughs> Senin topların eksilmiş. <laughs> Serko olmaz.
Hayır gel.
Serko dur dur dur.
Gel buraya.
<laughs>
beş dört öne geçtim ya. Bir, bir vuruşta hem de. Bu kadar kaliteli vuruyorum işte arkadaşlar görün.
Serko ne yapıyorsun Serko? Serko bir dakika Serko.
<laughs> Dağıtıyor.
Serko bir dakika Serko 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 Serko.
Pilardo oynuyorum. Pilardo. Duvardan sektirerek vurdum seni.
<laughs> Serko bak şimdi havadan geliyorum. Hop diyorum, tamam mı? Sonra iniyorum böyle.
Abi, abi.
Sonra aa.
Oo.
Abi yenilme.
Abi Rico'da, Rico'da eşitiz.
Yenilmeyeyim de üç üçe sıfır yapayım. üç sıfır yapayım sana.
Ne?
Yanlış attık, yanlış attık.
Hadi hadi. Hayır, hayır. Bende ulti var, ulti var, dur. Ya bir dakika.
Hayır.
Gel buraya.
Ölün. <laughs>
Hayır.
Baba saklan.
Yapma bunu. Olur olur ya.
Hemen dur. on on. on on dur.
Hayır hayır. Dur geldim geldim.
Hayır on değilsin.
Geldim.
Hayır.
Sakin sakin. Sakin sakin. Aldım ben bunu, aldım ben. Ben de ben de ben de. Ben de ben de. Ben de değilmiş lan, ben de değilim.
Serko Serko.
on dört on iki. on dört on iki. Eğlenceli geçiyor bu oyun.
Abi dur dur dur. Neredesin? Dur geldim geldim geldim.
<laughs> Tamam sakin sakin. Ha ben de ben de bu oyun ben de.
Serko olmaz. Serko olmaz olmaz.
Oyun delik deşik gittim.
Aa yenildim. Bu oyun gitti.
Delik deşik gittim.
Bu oyun gitti. Sen neredesin? Alsam bile yenemiyorum ki ya.
Pabuçlarım paradan, Allah korusun nazardan. Hayır.
Yendim mi?
Hadi. Nasıl on on ben öndeyim.
on beş on altı lan. Lan canım yok.
Bir, bir puan öndeyim ben abi. Ben, bana ne?
Canım yok.
Bu saatten sonra kimseye vermem abi oyunu. Bu saatten sonra sonun düşte.
Aga be.
Ah.
<laughs> Benim benim karaktere baksana, havada kaldı resmen ya.
İlk başıma aldım be.
Ulan.
Vallahi güzeldi, keyif aldım ben Serkan.
Evet, ben de çok eğlendim abi.
Ee, videom, videomuzun sonuna geldik kardeşler. Serkan abinizin kanalı açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayalım. Bu tarz videoların devamı gelmesi için ne yapıyorsunuz?
Ee, beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz. Abi katıl butonuna basıyorsunuz. Abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz.
Sen kendinize <laughs> kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Serkan abinizin kanalı buradan bir yerden çıkar. Bak şimdi şuradan bir yerden çıkabilir. Bak ya buradadır, ya şuradadır, ya buradadır. Ama bence buradadır. Ee, diğer videolarımız da burada arkadaşlar. Onları da beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.